Tahir, ne oldu soramadım. Ne o yara bandı filan kafanda?
Ha, önemli bir şey değil, atölyede oldu.
Ha iyi aman.
Nesibe, bu çocuğun hali çok üzüyor beni.
Hı. Ah ah sorma. Baksana yine kapı eşiğinde oturuyor.
Anlamıyorum ya. Beni görünce hani yılan görmüş gibi oluyor. Ne yaptım ben ona?
Ne bileyim ben Tahir. Doktora götüreyim diyorum gelmiyor. Babasının yerine seni kabul edemiyor Zahir. Ama içim daraldı, zehir etti bize.
Neyse, üstüne varmayalım bakalım.
Sağ ol Tahir. Hani başkası olsaydı el aleme rezil olurduk vallahi.
Aman Nesibe, kızım sayılır o benim.
Kuruttun bizi be, kuruttun.
Abi vallahi emrin olur tabii de. Senin dediğin de her Allah'ın günü çıkmıyor be abi.
Ulan ne siyasetçisin be. Hadi bakalım.
Tabii abi.
Hadi.
Uyuyor. Bak, fırsattır.
Defol buradan. Gördün mü şimdi? Anladın mı beni ha? Tanıdın mı kıymetli kocanı? Söyle, tanıdın mı?
Sen kim bilir ne yaptın adama?
Anne. Bunun hesabını veremeyeceksin. Annem değilsin artık benim.
Allah canını almasın emi. Ödümü kopardın çocuk.
Aslan halam benim. Sen korkmazsın ki.
Hı, halt etmişsin sen onu. Yüreğime indireceğim bir gün be. Armut dibine düşmüş işte. Rahmetli baban da aynı böyleydi.
Bırak armudu hala. Bak kayısı aldım. Yeriz laflarız biraz.
İyi, yıkayayım da getireyim.
Hadi.
Nasıl işler, yoruluyor musun?
Vallahi ayaklarımın altı şişiyor be hala.
Kolay değil oğlum. Ekmek aslanın ağzında.
O koşturmaca yormuyor da. Hani şu milletin rakısını, şarabını taşımak var ya. Vallahi gına geldi be hala.
Haklısın, haklısın da. İnşallah başka bir iş bulur, ayrılıverirsin, olur biter.
İnşallah hala, inşallah.
Para biriktiriyor musun para?
Çok az kalıyor hala. Vallahi koyuyorum kenara. Sonra bakıyorum <laughs> çerez parası. Ne olacak bilmem.
Olsun. Damlar göl olur, merak etme. Önce bir ev düzeriz. Sonra da...
Başlamayın hala.
Niye be? Sonra da buluruz bir hanım kız, baş göz ederiz seni.
Yardıma ihtiyaç var mı bayan?
Ha? Yok, hayır. Ha.
Ne boşanması lan? Ne ayrılması? Öyle olacaksa bile ben karar veririm. Anladın mı uyuz karı? Defol şimdi.
Ah! Her şeyimi aldın Şehmuz. Ama ne çocukların ne de benim hayatımızı alamayacaksın. Sana engel olacağım Şehmuz. Engel olacağım.
Defol! Defol!
Yemeğe buyurmaz mısınız peki?
Hayır sağ olun.
İşe ihtiyacın var mı peki?
Ne? Neden soruyorsunuz?
Öyle gibi görünüyor da. Hani yanlış anlama. Ben burada çalışıyorum. Mutfakta bir bayana ihtiyaç var. Hem bayan personelin kalacağı yerimiz de var. Hadi canım. Patronla bir görüştüreyim seni. Olmazsa çeker gidersin. Hadi. Sen 2 dakika otur. Ben patron müsait mi bakıp geleyim, tamam mı? Abi. Abi vallahi buldum abi. Tam senlik. Kolu kanadı kırık. Konacak dal arıyor. Bir içim su be abi. Bir içim su.
Öyle mi?
Yani uğraşırsan abicim. <laughs> Tamamdır. Patron seni bekliyor.
Ne sallamıyorsun be? Çık hadi.
Ne yapıyorsunuz siz? Durun.
Uzun etme.
Hayır.
Olacak hadi.
Hayır dedim. Hayır. Hayır.
Hadi gidiyoruz.
Ne oluyor lan? Gelin lan buraya!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.